Sanmışlık ve aldanmışlık en çok yüzüme çarpan şu aralar. Boşa geçirilen bir zaman ve ana karakterin karaktersizliği derin derin içime çektiğim. Birkaç lokma cümle ağzımda saatlerdir yutulmayı bekleyen. Kusmaya bile utanmışlığım var sitemsel düşlerimde. Ki bıkkınlığın bu uçarı halini betimleyemiyor lügatımda yer alan hiçbir kelime. Bir banliyo treninde unuttuğumu sandığım tüm anılar arka ceplerimde toplanıyor. Onlar toplandıkça ben azalıyorum. Azaldıkça daha bir asileşiyor kentsizliğim. Yıkık dökük viraneler giriyor rüyalarıma. İki oda bir salon yetmiyor tek çocuklu aileye. Çekirdek aile kavramını yitiriyor hayat. Komşudan alınan onluklar bile ödenmiyor geri. Şarkıların gözü kör, notaların kulağı sağır. Sonbaharın sarısı soluyor her şeye küskün. Dökülen yapraklarının hesabını soramıyor dev çınar. Devleştikçe devriliyor insanlık. Bir damla suya muhtaç kalıyor anılar. Kuruyor, kurutuluyor defter aralarında bir zaman sonra. Ve birkaç satır arasına sıkışıyor yokluğun. Üzerine düşen gözyaşıyla silinip gidiyor. Maziye karışıyorsun sen, bir zaman sonra bakıyorum mazi sen olup karşıma çıkıyor. Kurtulamıyorum yaşamsal savaşların namlularından. Birkaç atış. Bakamıyorum avuçlarıma. Bilirsin beni kan tutuyor. Bilirsin beni kan tutuyor.